Arkadaşlar selamlar, ben Oğuz. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz ama bir farkla destemizi değiştirdim. Dondurma ekledim ama seviyesi 12. Bunu güçlendireceğim. 15 seviye yapacağım. Bu desteği fark ettim. Yeni çıkmış. Bayağı yüksek kazandırma oranı. Bunu deneyeceğiz şimdi sizlerle. Bir de lig kasmaya çalışacağız. Hadi gelin ilk maçımıza geçelim.
Geçelim.
Videoları beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Ben bütün yorumları okuyorum. Bir de ses kaydı özelliği gelmiş. Ses atıyorum artık. Daha kolay oluyor bu arada. Bir kafesle başladık. Bol şans diyelim. Demedik herhalde. Adam cevap veriyor. Aa, teşekkürler dedi. Bir de selam çakalım. Hawaii. Şimdi korumalar var. Kraliyet hayaleti var. Bakalım ne oynuyor. Tamam, bir minik domuz çıksın. İğrenç bir şey oynuyor bu ya. Ben sezdim. Tamam. Tak tak tak. Yapar mı? Yapmadı. Oo, çok sıkıntı. Mezarlık gibi bir şey mi oynuyor? Bu ne oynuyor? İnşallah şok birliği koç birincisini tutar. Tut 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 tut. Şöyle bir de muhafız. Kuleye vurmadı, güzel. Kuleye vurmadı da muhafızlar atağa çıkamayacak ya. Goblinstein özelliği bitirdi bizi. Tamam, sorun yok ya. Bekleyeceğiz abi. Ne yapalım? Sıkıntılı bir adam deste bu arada oynuyor. Bakalım. O sola sağa bir şey atması lazım. Onlar vurur yoksa biraz daha vurur. Güzel. 3700. 3.5. Güzel. Bu dondurmayı hiç belli etmeyeceğim bu arada. Çok güzel bir yerde kullanıp adamı yakalayacağız. İşte. Pekka 4x deyip atağa geliyor ve bizim elimizde muhafız yok. İnanılmaz. İnanılmaz kötü durumdayız şu an. Belki Pekka'yı dondurmak zorunda kalabiliriz. Bakacağız, bakacağız durumlara. Bir altı şövalye. Tamam, donduralım. O Pekka'nın ölmesi lazım. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Pekka öldü en azından. İyi tarafından bakalım. Pekka'sı öldü. Şimdi şok birliği bölelim. Ortalığı. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi kafesle o Goblinstein'ı sağa doğru çekeceğiz. Al işte. Al işte. Yaşça da atsam. Kraliyet Hayalet Kule'de ya. Biraz kötü durumlar şu an. Bir sağdan baskı verelim. Solu destekleyemesin. Hala öfke atıyor sola ya. Tamam ama sağdan ben gelmeyeceğim şimdi senin üstüne. Lakır lukur geleceğim. Hemen altı. <clears throat> Çok pardon, çok pardon. Sesim gitti. Altı şövalye özelliği. Tam buraya donduracağım. Sağ bir yaşlı cadıyla oyalanacağız. Altın şövalye kulede zaten. Çok güzel vuruyor. Çok güzel döşüyor. Döşe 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 döşe.
Tam bir kafes defansif. Gayet iyi. Şok birliği bölelim. Yaşlı cadımıza hala kart atması lazım yoksa kuleye vurur. Attı. Tamam muhafız. Sorun yok. Şok birliği zaten donduracak onu. Güzel. Şu an bu atakta bitireceğim oyunu. Nasıl bitireceğim? İzleyin. Dondurmamız var. Domuzcuklarımız var. Bir şey atarsa donduracağım. Dondurdum. Sağ kule gitti. İyi oyundu diyelim. Bu arada bu deste inanılmaz fena toksik bir şey olmuş.
Bayağı beğendim.
Dondurma bu desteğe bu kadar mı yakışır ya? Dondurma. Tamam. Altın şövalye. Şok birliğim hazır. Dondururuz. Hatta şöyle önden basalım ki alev topu gibi bir şey atarsa hani kuleye vurmasın. Kuleye vurma ya lütfen. Yalvarırım diyecektim. Vurmadı. Bu da gene pekkamsı bir şey mi oynuyor ya acaba? Mega. Tamam bir yaş cadı bırakalım. Önüne de şey basarız muhafız ne yapalım. Tamam hazır muhafız basıldı. Oo Pekka da attı mini Pekka. Bayağı sıkıntılardayız şu an. Mega ölmüyor çünkü. Kafes yetişti. Çok güzel cadıyı kurtardık. Cadıyı kurtaramadık. Ama en azından sola bayağı bir hasar vurduk. Tam altın şövalye. Özellik. Tamam güzel. Yani diyelim. Sağ kulemiz çünkü çok gitti canı. Terste kaldık biraz ya. İksiri idare edemedik orada biraz kötü oldu. Yapacak bir şey yok. <clears throat> En azından bir iki vurdu kuleye ya. Öyle bir bakacağız artık. Şok birliği atalım. Ya büyücüye şimdi yaşlıda da basmak zorundayız. Kuleye görecek yoksa. Ya kuleyi nasıl görüyorsun sen ya? O minicik boyunla kulemizi nasıl görürsün ya? Ya megası da var. Şimdi mesela şey bas, binici bassa ne yapacağız bilmiyorum vallahi. Tam bir muhafız. Mini Pekka'yı rahat tutarız. Tamam güzel. Atağa geliyoruz. Atağa geliyoruz. Elinde büyücüsü yok. Mega basacak. Sola ben domuzcuk basacağım. Hiç düşündüğüm gibi olmadı ya. Şuraya bir oklar basayım kuleyle. Tamam biniciyi çekeriz. Tam altın şövalye özellik yapacağım. Bence iksiri az değilmiş. <laughs> Bence dedim ama. Yani olmayabilirdi yani sonuçta ve değilmiş. Tamam şok birliği. Güzel. Dondurmamızı hala bilmiyor elimizde dondurma olduğunu. Öyle bir avantajımız var. Çok güzel. Yaşça da önden birazcık. Şuradan bir domuz çıkarsın. Büyücü oyalansın ki. Tamam kafes. Pekka kafese gelsin. Tamam güzel. Çok güzel sağ kule.
Ortadan bir şok birliği. Binici gelebilir. Donduracağız mecbur. Ya yıldırımı varmış ya. Allah'ım ya Rabbim. Bir de emoji atıyor. Ya o ikinci maçı çok kötü kaybettik bence ya. Yıldırım nasıl 415 vurabiliyor ki kuleye? Bir kafesle başlayalım ya. Bol şans diyelim. Ya gene binici oyuncusu mu bu? Ne? Neci bu? Sağ kulemiz 400'e düşmüş. Ben onu görmedim ya. Ne ara düştü? Ne oldu? Ya niye bugün sürekli... He tamam. Tam değilmiş tamam. Bir an panikledim. No panic, no panic. Belki özelliğini basar da öbür tarafa gitmek isterse diye. Şöyle muhafız attım. Yaş cadıyı da atacağım. Ejderi hızlı keselim. Belki birkaç muhafız yaşar. Kulenin enerjisi biterse domuzcuk bak vurur. Bak bitti mesela enerjisi bir şey atması lazım. Biz sağ altın şövalye atıp rahatça tutarız. Biraz kötü atmışım altın şövalyeyi de sorun yok. Oo, o da daha domuz çıkartacak. Hadi bir tane daha. Çok güzel. O da biraz vurur kuleye. Güzel. Bak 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 enerjisi bitti, kule hiçbir şey yapamıyor. Güzel. Şimdi kafesimiz elimizde. Bir problem yok. Kafesi dikelim. Zaten içine alacak kafes. Sorun yok. Ye onu. Güzel. Uygun bir anda domuzcuk artı dondurmayla adamın sol kuleyi alacağız. Uygun bir anda. Bakalım. Bunun atak kartı ne acaba? Onu daha göremedik maalesef. Binici olduğunu düşünüyorum. Tamam, yacı yaş cadı. Megası varmış. Mega sıkıntı. Mega'ya altın şövalye atarız. Yani başka savunma şansım var mı diye bakıyorum. Tamam, mecbur altın şövalye. Tamam, tuttuk tuttuk ya. Sorun yok. O da vursun kuleye ya. Hatta domuzcuk basacağım önüne bunun. Altın şövalye özelliğiyle kuleye sektireceğim. Şimdi bunun dönüşünü nasıl tutacağız onu düşün. Düşün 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 düşün. Bir şok birliği. Ya gidip şey kuleme vuruyor ya. Ejder. İnanılmaz bir çarşı ya Ejder. Mega basabilir. Sakin oynuyoruz.
Tamam. Kafesimiz var. Koçbaşını alırız. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Gayet güzel. O varillerden de şey düşer. Tamam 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 güzel. Çok birliği böldüm gene. Zehri yok elinde. Hadi fırını kes. 1, 2. Güzel. Hiç dondurma atmadık değil mi daha? Bilmiyor yani elimizde dondurma olduğunu. Ortalığı yaşlıca da. Tamam sorun yok. Soldan bir altı şövalye girmeyi deneyeceğim ama. Kuleye seker. Altı şövalye kuleye kilitledim. Bir de oklar. Allah alamadık kuleyi. Sağa aldık. Of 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 of. Çok güzel. Soldan fena baskı verdim. Adam sağı tutamadı.
Oyuncu geldi. Bakalım bol şans diyelim.
Nesi var nesi yok. Bir bakalım. Başlar mı? Bol şans. Bir arayayım. Belki telefonu sessizdedir. Başlamıyor. Biz çok dili bölelim o zaman ya. Bol şans şimdi dedi adam. Bak dedim belki telefonu sessizdedir adamın. Teşekkürler diyelim. Arkadan altın şövalye atacağız mecburi. Çünkü önüne mega falan atabilir cadının. Nesi olduğunu bilmiyorum. Yakın menzilimizi harcarsak sıkıntı yaşayabiliriz. Mesela bakın kraliyet de bir şekil A. Altın şövalye özelliği bassam. Şu cadıyı alsak. Sonra bir muhafız. Counter atak. Ama sağ kuleye var ya o hasarları yemeyecektik. Çok hasar yedik. Yaş cadı çok iyi gider aslında da şu an. Basamıyorum ki iksirim yok. Ben basacağım yaş cadıyı da. Çok güzel. Domuz yaptı onu da. Tamam domuz kuleyi tanklıyor. Muhafızlar vuracak. Bakalım biz mi kârdayız o mu? Bakalım. 2900. Hadi bir cadı. İyi biraz öndeyiz. Biraz öndeyiz. Fena değil. Fena değil. Güzel. Hiç fena değil. Şimdi evrimli cadısı var. Kraliyet devi var. İğrenç bir deste oynuyor adam ya. Cadı koyacak arkadan. Valla 5 saniye içinde basar. Göründüğü gibi. Lan bir altı şövalyeyi bastık şimdi. Bayağı sıkıntılardayız ya. Tam kraliyet devini çekeceğiz mecburi. Hatta dondursam şurayı. Hadi kesin şunu. Çok güzel. Çok kötü. Bir iki domuz yaparsa oraya oyalanırız. Güzel. Oyalandık da atağa çıkamadık yere. Dondurmamız bir de belli oldu ya.
Tamam, şok birliği. Yürütmeyeceğim onu. Sarmaşık basabilir. Bir oklar atsam. Hadi kraliyet devi vurmasın. Çok güzel, çok güzel. Hemen altı şövalyeyle basalım üstüne. Dondurmam var çünkü. Dondurdum. Altı şövalye özelliği. Kuleye git lan. Kuleye git. Goblin kuleye git. Çok güzel. Bir tane daha. Ah ah. Şimdi o basacak. Cadı ölür. Şok birliği. Oyalanırız. Hemen dibine altın şövalye. Şok birliğini çekecek çünkü balıkçı. Hadi vurma. Hiç vurma. Hiç vurma. Çok güzelsin sen. Çok güzelsin. Özellik. Cadıya git. Çok güzel. Ya cadıyı önden basacağım bilerek. Tamam şimdi domuzcuk. Dondurmayla bitiriyorum burayı. Dondurma. Kule dondu. Oklarla tamamlayalım. İyi oyundu. Oğlum bu deste ne? Bu deste ne? Oha! Niye Lucas, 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 Lucas? Yani bir tek o mu ünlü oyunda? Niye hiç mesela Siyok, Miyok, Siyok, Ziyok falan diye rakipler gelmiyor? Ya bu yarasa attı. Şövalye attı. Mega oynuyor olabilir. Ama oynamıyor da olabilir. Bilemiyorum. O yüzden bekleyeceğiz. Ya yavaşça çil çil oynayacağız. Ya işte ya. Öf. Biniciyi yedik. Sağda da fişekçi yiyeceğiz. Dert. Mega'ya oynuyormuş evet. Dedim ama Mega oynuyor olabilir ya. Belliydi zaten. Soldaki Mega ölür mü ya? O fişekçi vurmaz o canla. Diye ümit ediyorum. Güvenemedim. Risk almayayım dedim. Şu altı şövalye çıkaralım elimizden ya. Bir şey olmaz. Özelliğine basacağım. Hemen kuleye koşsun. Madem yarası attı. Tamam o zaman biz de biraz domuz yaratırız. <laughs> Domuzcuk. Bir tane daha domuzcuk. Tamam oyalanalım biraz ya. Yaş cadıyla. Güzel. Şu an binicisi var elinde. Nereye atarsa oraya kafes. Güzel. Garanti kafes attım bu arada. Ortaya denemedim. Güzel oldu o. Şu an elinde mega olabilir. O yüzden domuzcukları böleceğim. Ortadan. Şöyle güzelce bölelim. Ya ne atacak? Tesla'sı varmış. He. Tesla'sı da var. Çok güzel. Oğlum maşallah her şey var adamda. İyi bir domuz vuruyor. Ona oklar atabilirim de. Öldürtmedi. Aa terse gitti. Lan fişekçi yapma işte şunu ya.
Ya fişekçi kuleye vuracaktı ya binici. Fişekçiyi vurdurttum da keşke biniciyi vurdursaydım. Burayı kötü oynadık. Burayı kötü oynadık. Kulenin canı kalmadı gördüğünüz gibi. Tam muhafızla çıkalım arkadan. Muhafız domuzcuk dondurma yapsam acaba alabilir miyiz bir tarafı? Düşündürdü. Bilmiyorum. Tam bir şok birliğini de önden bastım. Tam kafes yetişir. Tam yetişti, güzel. Mega atacak sağa ki. Neyse biz de soldan da atak yapıyoruz. Güzel. Vallahi şu an kötü ama güzel oyun. Yani kötü, durum kötü ama oyun iyi, iyi durumdayız yani. Sorun yok. Kulemizi vermedik en azından. Muhafız şarttı. Yaşça diye önden basacağım. Şu fişekçiyi kessin. Yarasaya da vurabilir. Çok güzel. Bir tane yarasaya vurdu. Yani fişekçi de kesiyor. Domuzcuğu koyacağım burada ya. Teslası kırılmak üzere adamın. Hatta bir şok birliği ortadan. Şimdi binici gelebilir çünkü. Ya bu nasıl bir mega zıplaması ya? Gitti nereye zıpladı? Rezil mega. Tamam, elimde kafes var diye ona güvendim. Şövalye attı. Vallahi kafese güvendik ama biniciyi nasıl tutacağız? Çıkaracağım elimde buradan ya kafesi. Bir şok birliği. Bir altın şövalye. Hiç vurmaması lazım şu an. Çok iyi oynadığımı düşünüyorum. Ya yemezler. Yemezler. Fişekçi basacağını tahmin ettim. Önden özellik koydum altın şövalyenin. Ama süremiz bak azalıyor. Bir şeyler yapmamız lazım. Yaş cadı. Yarasaları domuza çevirsin. Ya bir tane çevirdi be. Mega atacak ki sağ mega atacak. Soldan girdik. Dondurmamız da var. O Tesla yıkılır. Yıkılmadı. Maşallah. Kafes yıkılacak sandı o. Ama yıktırmadım. Tamam. Fişekçiyi de aldık. Onu da aldık. Şövalye için bir yaşlıca da atalım. Bu arada gene deneyeceğim. Dondurmam var. Şöyle dondursam. Yok, yemedi ya. Yemiyor ki adam. Kafes. Binici gelecek. Ah. Fişekçi yedik. Ya bir şey olmadı da 15 saniyem kaldı. Kazanamam ki buradan. Hemen domuzcuk atsam.
Dondursam. Yok, yetişmeyecek kuleye. Yetmez ki. Ah be, ah be, ah be. İyi oyundu diyelim. Lan neyse. Oyun başı yakalandık ya, ondan oldu işte ya. Yakalanmayacaktık. Neyse, nasıl kazanamıyoruz? Yaşlı cadı yüzünden mi acaba? Bol şans diyelim. Bir şok birliği bölelim ya. Bu nasıl emoji? Ben de atayım. Bende de bu var reis. Olur mu? Uygun mu? Bir altı şövalye atalım. Gene binici vakası olabilir. Silahşörle başladı. Bilmiyorum ne oynuyor. Ya yoktu elimde. Kafes yok ki elimde. Çok pahalı deste oyun başı. Kafes çeviremem. Tamam, en azından silahşörle şeyi kestik. Muhafızlar atağa çıkıyor. Hemen yaşlı. Çok güzel. Orada 4 tane domuzcuk. Gayet iyi. Gayet iyi. Hiç kuleye vuramadılar ama. Bir oklar basayım. Oklar da boş ya. Şimdi şey basacak. Geri çağıracak aynen. İyi lan, sağdan şeyimiz vuruyor. Gayet iyi. Oğlum 3200'e indirdi lan. Domuzcuk karı. Adını unuttum. Cadı cadı. Yaşlı cadı 3200'e indirdi sağın. Bence iyi. Tamam, güzel. Fena değil. Fena değil. Çıtır çıtır hasar veriyorum. Çıtır çıtır ama. Kafes çağırt. Silahşör ona hızlıca kıracak ama o sıra binici bir tane vurur max ya. Aynen. Bir tane vurdu. Güzel. Yalnız altın şövalye arkada kaldı. Özelliğini basacağım. İskelet ordusuyla tutamaz orayı. Aynen öyle. Aynen öyle. Kesin vururlar. İşte bir şey attı. En azından bir şey attı diyelim. Şimdi atak sırası bizde ama. Şimdi geliyorum işte. Şimdi geliyorum. Bekle. İskelet ordun da yok. Ne yapacaksın? Domuzcuk da böleceğim. Domuzcuğu bilerek böldüm. Sırf bu yüzden böldüm işte. Şunlara bir oklar. Onları bir daha çağırana kadar bayağı bir hasar veririz. Aynen öyle oldu. Tamam, kafes. Kafesi aldık. Mini Pekka'yı mı aldık? Of, çok güzel oldu mini Pekka'yı almamız. Çünkü kafesi kıramadı. Bayağı iyi. Bayağı iyi oldu. Vurmasına izin vereceğim maalesef ki. Silahşörün. Çünkü arkadan muhafız basmam lazım. Ya Valkür kuleye kilitlendi ya. Bir de evrimli bayağı vurdu. Şimdi deneyeceğiz. Domuzcuk artı dondurma deneyeceğiz.
Domuzcuk artı dondurma iyi çalıştı. Ama bir yere kadar işte o da. Tamam, elimizde şey var. Sıkıntı yok. Tam kafes. Yaş cadıyı da basacağım. O hiç vurmamasını istiyorum onun. Şimdi domuzcuk artı dondurma yaparsak kuleyi fena darlarız. Dondurma. Her türlü alırlar. Her türlü alırlar. İyi oyunu diyelim. İşte bunu tutamıyor. İşte bunu tutamıyor. Buna bayılıyorum. Dondurma çok iyi. Arkadaşlar maçları göstereyim. 5. basamağa kadar gelmişiz. Şuradan savaş gününü diyeyim. Son maçı yendik. Ondan önce kayıp. Zafer. Zafer. Şunu kötü yenildim. Bunu da kazandık. Gayet iyiydi bu arada maçlar. Hatta size şu Sevgililer Günü sandığını açayım. Hoppa. Acıcıkmış bu ne? Bunu da açayım. Bunu da açayım. Ama bundan iyi bir şey çıkıyor mu ki? Neyse ya, boş verin. Bunları boş verin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp yorum yazmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Videoları izlediğinizi biliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.